Ne zaman elime bir kalem alsam, sana seslenmek geliyor içimden. Güzelliğini hatırlıyorum bir yaz günü. Yine gemiler geçiyor uzaklarda. Biz yosun kokulu rıhtımlarda. El ele. Şehirlerden İstanbul, aylardan Temmuz.
Ne zaman elime bir kalem alsam, geçmişi seninle yeniden yaşıyorum. Yeniden. Ne zaman elime bir kitap alsam, hep seni okuyorum, inanır mısın? İstiyorum seni anlatmalı bütün romanlar. Seni. Sevilen kadınlar hep sen olmalısın. Sen. Ne zaman elime bir kibrit alsam, yine İstanbul'u yakmak geçiyor aklımda. Bu sensiz sokakları, bu evleri, bu plajları, bu denizleri, sensiz kaldığım bu şehri. Tüm yakasım geliyor, yakasım. Yine alev alev bir İstanbul düşünüyorum. Ve çaresiz yaktığım bütün sigaraların dumanlarında seni görüyorum. Seni, seni.
Ne zaman elime bir fırça alsam, yüzünü çiziyorum kapılara, duvarlara. Bir bir hatırlıyorum bütün hatlarını, gözlerini, dudaklarını, saçlarını. Baktığım her yere gölgen düşüyor. Dokunduğum her şeyde senin sıcaklığın. Sonra dağlar, denizler giriyor aramıza. Gitgide büyüyor uzaklığım.
Ne zaman elime bir kadeh alsam, delicesine sarhoş olmak istiyorum. İçkiler seni hatırlatıyor yine. Kırıyorum birbiri ardınca kadehleri. Artık hiçbir şey kâr etmez biliyorum. Ne dost, ne içki, ne aşk, ne kadın. Gözlerimde yıllardır eşsiz olan, değişmeyen bir sen varsın. Sen, sen, sen.
Ne zaman elime bir ayna alsam, gözlerimden korkuyorum, bakışlarımdan. Bu seni unutamayan benden korkuyorum. Uçurum çizgiler, kara gölgeler, bir son belirtileri yüzümde yer yer. Karşındaki yüz sefil bir akşam. Hep sana sesleniyorum. Duyuyor musun? Ne zaman elime bir kağıt alsam.